Herkese merhabalar. O.Y.L MEDYA YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Kaan Şahpaz. Burak Balcı ile beraber Son Top programında karşınızdayız. Balcı hoş geldin.
Hoş buldum Kaan. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Biz de iyi diyelim. Dün yoğun bir gündü. Bugün Eurobasket'i değerlendirmek adına güzel bir gün olacak inşallah.
Kanalda ekstra mesai yapıyorsun. Bu ücretlere yansıyacak, merak etme.
İnşallah.
<laughs> Evet, zaten söz vermiştik.
<laughs>
Yani 3 maçı konuşmuştuk. Şimdi nihayet son 16 turuna yükseldik. Onu konuşacağız. İlk konumuz ne Balcı?
Evet.
Sen söyle, devam edelim.
İlk konumuz Türkiye'nin grup aşamasındaki basketbolu ve nasıl geçtiği konusunu. Sen değerlendir istersen.
Hı. Grup çok kolay bir gruptu aslında bizim için. Yani hiç dişimize göre takım da yoktu İspanya harici. Bizim için pek de iyi geçmeyen bir grup aşaması oldu. Gerçi İspanya maçı iyiydi. Belçika maçı da iyiydi. İşte Gürcistan maçı aslında büyük skandal. Hem onların terbiyesizlikleri hem de kötü bir oyun. Yani ne olursa olsun Bitadze ve Şengelya'sız Gürcistan'ı yenmemiz lazım yani. Furkan da atılsa, o da atılsa 25'e yatırıp son 10 dakika Cedi ile Furkan'ın oynamaması lazımdı zaten buraya kalmadan. Ama ne olursa olsun son 16'ya çıktık. Çok mutlu musun dersen mutlu değilim ama son 16 eşleşmesinden biraz mutluyum. Sanırım oraya da geçeceğiz.
Evet. Tam olarak ona geçtik şimdi. Fransa geldik. Slovenya Doncic'in 47 sayılık karşılaşması sonunda bambaşka bir basket oynadı Slovenya.
Hı.
Yani Doncic tek başına aldı resmen maçı ve rakibimiz Fransa oldu. Fransa eşleşmesinden ne bekliyorsun?
Birincisi Allah korudu bizi. Doncic, yani Tobi de yoktu. Doncic 5 oynadı. Ya bize Doncic Moncic gelse Doncic eşleşmesinde savunacak bir kişi bile yok. Cedi ikinci periyot atılırdı 5 faulden. Ya da Onur Alp falan atmak zorunda kalırdık. Bizim için olabilecek en iyi eşleşme geldi bence. Yani Bosna gelse şahane olurdu ama Bosna gelemiyordu. Zaten şey olduğunda sanırım Fransa Bosna'yı yendiğinde dördüncü maçta bence Bosna'nın eleneceği garantileşmişti. Yani Litvanya gibi takım fırsat geldiği anda o maçı kazanır. Bizim için en iyi eşleşme oldu. Yani kazanma şansımızın tek olduğu takım Fransa'ydı o gruptan çıkanlar için de bence. Yani Gobert'in bazen savunmada yaratabileceği sorunlar. Bir de ne olursa olsun Tom Heurtel'ler. Tom Heurtel yani bize denk gelir mi bilmiyorum da bir 7'de 0 atsa üçlük biz maça ortak oluruz.
Gelmez.
Yani bir sana bir şey sorayım. Şimdi Gobert sahada olmasını mı istersin, olmamasını mı istersin totalde?
Hangi alanda? Savunmada mı, hücumda mı?
Son 5 dakikayız. 4 sayı geride girmişiz. Gobert sahada olsun mu olmasın mı?
Karşısına Alperen'i koyacaksak istemiyorum. Çünkü biz Alperen'de post oynuyoruz ve arkasında Gobert durmasını ben istemem açıkçası. Ama Sertaç'ı eğer kullanacaksak 5'te ve şutör bir uzunla tekrar Ercin Osmanlı gibi veya Sadık Kabaca gibi şutör bir uzunu yine dışarıda kullanacaksak Gobert'i ne kadar potadan uzaklaştırırsak bizim şansımızın o kadar artacağını düşünüyorum. Ve şunu değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Bu turnuvada çok kötü şut atıyoruz. Bence yani bizim en büyük avantajımız buydu. Yani kağıt üstünde şutör bir takımız ama bu turnuvada yapamadığımız tek şey belki de şut atmak.
Evet.
Benim tek büyük çekincem bu ve Fransa'nın da favori olduğunu düşünüyorum.
Ben de Gobert olursa yani Cedi Osman dün de iyi bir maç oynadı. Ben Cedi'ye iki yani önceden yani kızmama rağmen lider olmamasını düşündüğümü söylememe rağmen Cedi iki maçtır iyi oynuyor. Karakter koyuyor en azından.
Evet.
Furkan da karakter koyuyor. Bu iki çocuk her şeye rağmen hani takımın sayılarının yarısını atıyorlar.
Alperen'i de saymak lazım.
Ama Alperen zaten takımın yıldızı. Ben Furkan'la Cedi özelinde söyledim.
Evet.
Alperen zaten bundan sonraki 10 sene boyunca takımın lideri olur ama biraz da yani Larkin bu durumdayken yani Cedi ve Furkan'ın milli takımdaki simge maçı olabilir Fransa. Çünkü sonrası Sırbistan sonrasında bizim için turnuva biter yani.
Kesinlikle. Ya ben Fransa'ya geçip misyonumuzu tamamlayacağımızı düşünüyorum. Eğer öyle bir kriter varsa.
Bence de. Bence de.
Umarım geçeriz.
Evet.
Larkin demişken Ergin Ataman'ın bir açıklaması oldu. Larkin'in elinde problem varmış. Bu konu hakkında ne söylemek istiyorsun?
Abi elinde problem varsa biz zaten gruptan çıkmışız. Oynatma adamı, yolla, son 16'da bakalım kim gelirse. Larkin kötüyse zaten biz İspanya'yı yensek bir şey değişmeyecektik ya. Litvanya gelecekti zaten. Madem Larkin sakat, oynatmaması lazım hocanın. Bir de Larkin'den D-Boss gibi, Bobby Dixon gibi karakter bekleyemeyiz. Larkin Efes'te de bu sıkıntıları yaşayabilen bir oyuncu. Psikolojik sıkıntıları olabiliyor. Gitsin gelsin bir deneyelim. Bazen oyunculara ilgili bu kadar yıldız oyuncular bir bakarız Larkin 5'te 5 üçlükle başlar ilk periyot yani. Biz de bekliyoruz ama Larkin hala güveniyorum. Eğer elenirsek yani Larkin'in bir daha milli takıma gelmemesine dair şeyler bile söyleyebilirim. Çünkü ne elemelerde ne burada madem sorumluluk almayacak yanına da oyun kurucu bulamıyoruz. Abi uzun devşirelim o zaman. Bu kadar basit. Alper'in yanına bir 5 numara devşirelim. Keyfimize bakalım.
Aynen. Ben de öyle düşünüyorum. Yani eğer durumu bu kadar sıkıntılıysa hiç sorumluluk almıyor. Yani boşta kalkmıyor Larkin. O konuda bence çok büyük eksiklerimiz var. Yani Larkin değilse Scottie Wilbekin var en kötü ihtimalle.
Evet.
Yani o olacaksa o olsun.
Aynen öyle. Hayır. Wilbekin atar en azından şutu. Girer girmez. Tabii ki Larkin daha iyi bir oyuncu da sorumluluk almıyorsan yapacak bir şey yok. Sen at onu ya, faul alıyor, ne bileyim pas veriyor güzel şekilde. Bunlar çok iyi. Savunmayı kırıyor şeyle, driblingle ama abi o şutu atacaksan Larkin gibi adam el üstü at 3 tane maç sonlarında.
Aynen.
At İspanya maçında eli sakat abi oynamasın ya. Zaten Cedi ile Furkan idare ediyordu. Atalım Onur Alp'i şeyimizi içeri bir savunma yapsın. Belki top çalarlar, bir şey yaparlar. Şut sokar.
Evet. Buradan yine de İstanbul'a gideceği söyledi Ergin Ataman dün. MR'a çekildikten sonra bakılacak dendi. Berlin'de olacağını söyledi.
İnşallah.
Ama durumu nasıl olur bilmiyorum. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Peki Ergin Ataman demişken bugün bir açıklaması da oldu Ergin Ataman'ın. Fransa maçının saat 12 alınması hakkında bir açıklama yapmış. Fransa maçının öğlen 12 alınması bize karşı yapılan büyük bir saygısızlık. Amaç Türk seyircilerinin Berlin'de salonu doldurmasını engellemek. Ancak yine de gurbetçilerimize fedakarlık yapıp Türk bayrakları salonu dolduracağına inanıyoruz demiş. Bu konu hakkında ne düşünmek istiyorsun?
Ergin Hoca Gürcistan maçından beri takım iyi topluyor. Bu Furkan'ın oyununa da yansıdı. Yani Furkan İspanya maçında şutu aslında kötü attı. Furkan seviyesinde bir adam 3-4 tane boş şut kaçırdı. Onları kaçırmaz normalde ama yüzüne mimik oynamıyor. 8 metreden kaldırıp atıyor. Gülme bile yok. Yani bu LeBron'da falan olmuş da Boston maçında 45 sayılık maçta hiç gülmüyordu. Aynı şekilde hiç, hiç gülmüyordu iş bitene kadar. Bu takımı iyi topladı. Cedi'de de gördüm ama normalde Cedi eğlenceli bir oyuncu. Hani İspanya maçında hiç gülmedi bile. Tamamen ciddiydi. Alperen'e bağırdığı pozisyon bile var. Yoksa Cedi'den görmezsiniz böyle şeyler.
Evet.
Takımı güzel topladı hocam. Hocanın kariyeri için çok önemli maç. Yani hoca bence en iyi Türk koç. Bence tarihinde en başarılı Türk koçu. Ama şurada bir Fransa maçını geçmek hocaya yakışır. Yani Fransa'da kötü bir koçluk performansı var. Tamam Gobert yani muhtemelen 5-6 blok vuracak. Zaten Yabusele de üçlük atacak. Fournier'i de tam tutamayabiliriz. Bunların hepsi tamam ama abi Larkin de iyi durumdayken onlar Cedi ile Furkan'ı nasıl tutacak ya? Vallahi çok zor tutar. Ya da onlar da hücum yapamazlar yani. Alperen yani Yabusele'yi direkt faul problemi sokar Yabusele ile alırlarsa veya Sertaç şut çakarsa. Hocaya güveniyorum. Hocaya yakışır. Hoca biraz daha yani geri adım attı. Biz madalya alacağızdan Ömer Faruk'un da gelmemesiyle beraber ama şu Fransa maçı geçirebilir yani. Sen Euroleague'de son 4 sezonun en başarılı koçusun. Bir de milli takım çeyrek finali yakışır. Oradan sonra bakarız artık sıralama maçlarına.
Bence bu kadar kötü bir bireysel performans beklemiyordu hoca. Özellikle Larkin ve Furkan bazında söylüyorum. Bu Furkan ilk 3 maç hiç sahada yok.
Evet.
Son 2 maç evet bir karakter koydu ortaya ama hiç ilk 3 maçta hiç yoktu yani. Cedi bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yine şut performansı çok kötü. Yani son iki maçı yine ayırıyorum. Ama bu kadar kötü bireysel bir turnuvaya başlangıcı beklemiyordu bence. Hocanın geri adım atması da bundan kaynaklı diye düşünüyorum. Umarım kazanırız ve son 16'yı geçip çeyrek finalde rakibimizi bekleriz.
Evet, ben de çılgın bir tahmin yapayım. Sertaç Şanlı ilk periyotta 3 tane üçlük atar diyeyim. Fransa maçında.
İnşallah bir üçlü var şu anda.
Ya <laughs> ama atacak, ben inanıyorum Sertaç'a. 3 tane üçlük atar arda arda. 3-6-9 Sertaç'ın sayılarıyla başlarız. Ya inşallah da Sırbistan maçını görürsek o zaman totem mi yaparız, dua mı ederiz, bir şey yaparız artık.
Evet inşallah.
Var mı senin eklemek istediğin Balcı, yoksa kapatalım?
Yok, şimdilik bu kadar. Umarız Fransa'dan galibiyetle, Berlin'den galibiyetle dönmüş oluruz. O gün de bir tekrar program çekeriz.
Umarım. Balcı ağzına sağlık. Bizi dinleyenlere teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Herkese iyi günler diliyoruz.
Abone olup like atmayı unutmasınlar diyorum.
<laughs> Bak
Altta da yorumlarını yapabilirler.
tamam, o zaman bir daha teşekkür edeyim. Şimdi tam kapatmadan bizi dinlediğiniz için teşekkürler.